Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sultanlarım. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız elhamdülillah bizler de iyiyiz arkadaşlar. Çok şükürler olsun. Ahırları gördük, dışarıda hayvanları doyurdum. Güzelce fırtanayı, karabaşı. Bugün onlara sütlü makarna yaptım arkadaşlar. Makarnayı azıcık suyla pişirdim. Üstüne de süt koydum. İki tane de yumurta kırdım. Çok güzel bir kahvaltı hazırladım bunlara. Onları da doyurdum. Biz karabaşıyla fırtanaya da çağırınca hemen de tavuklar geliyor ya. Güldüm de onlara bu sabahleyin. Ee, Şükrü Usta da bugün böyle beyaz gömlek falan giydi arkadaşlar. Pantolonu falan giydi. Herhalde bir yerlere gideceğiz yine. Gezmeye mi götürecek ben, ne yapacak anlamadım ama.
Belki. Belki gideriz ya. Belki değil.
Belki, belki diyor.
Gideriz gideriz.
Dedim böyle e, bugün arkadaşlar günlerde pazar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hayırlı pazarlarınız olsun. Arkadaşlar bir yıl sonra görüşecek herhalde değil mi? <laughs> Gerçi benim yedek videolarım var arkadaşlar. Onlar gelecek sizlere inşallah. Ee, bir misafirim gitti arkadaşlar. Misafirim yok. Misafirimi dün yolcu ettim. Ama e, tabii ki ondan çektiğimiz e, videolarımız var e, birkaç tane. Bunları da inşallah severek izlersiniz. İlk önce arkadaşlar bir yıl sonra görüştük. Ee, ilk önce sağlık diliyorum. Mutluluk, sağlık, huzur, bereket, böyle kavgasız, gürültüsüz, işte şehitlerimiz oluyor. İnşallah bir daha yaşamayız. Ee, böyle e, mutlu yıllar diliyorum arkadaşlar. Hepinize. Sevdiklerinizle inşallah mutlu mesut yıllar geçirsiniz. Ee, Allah'ım herkesin evini bol bereketli eylesin. Huzurlu eylesin. Nasıl söyleyeyim daha? <laughs> Sanki de bir heyecan yaptım arkadaşlar. Sanki böyle canlı konuşuyormuşum gibi oldu sizlerle şu an. Ee, askerlerimizin, işte sağlık çalışanlarımız olsun. Allah ayaklarına taş dolaştırmasın. Herkesin evine Rabbim bol bereket versin arkadaşlar. Rabbim kimseyi darda bırakmasın.
Amin.
Bol da paralar versin diyelim. Parasız da saadet olmuyor arkadaşlar. Parasız hiçbir şey olmuyor. Allah'ım herkesin evine böyle geçim sıkıntısı vermesin. İşte bugün ne pişireyim dedirtmesin ya Rabbim. Huzur, mutluluk, sağlık. İşin başı sağlık arkadaşlar. Bugün de işte işlerimizi falan yaptık. Kahvaltı hazırlıyorduk tam. Ee, Şükrü dedim kahvaltıda ne istersin bugün? Melek dedi ben hiçbir şey istemiyorum vallahi. Oturup kahvaltımızı yapalım. Benim işim var dedi bana.
İşi var ya.
Dedim ben de götüreceğim dedim. Ee, bir yiyelim de dedi. Ondan sonra düşünürüz dedi. Ben dedim kamerayı aç. Arkadaşlarımıza şöyle bir açık muhabbet edelim dedim arkadaşlar. Ee, Çok sağ olun. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Tekrar tekrar diyorum. Arayan, soran. E, çok güzel ya. Çok güzel arkadaşlar. Böyle sizlerle tabii ki bir sevgi bağı kurmak, bir YouTube ailesi olmak, kardeş bacı olmak, ana kız olmak. Çok güzel. İsteyen Allah herkese nasip etsin böyle sevgi diyorum. Allah'ım böyle gönül dostluğu kurmak çok güzel arkadaşlar. Ama insan birbirini tanıyamıyor tabii ki ama olsun. Allah ne diyeyim? Kimsenin yokluğunu da göstermesin diyelim yine de. Ye Şükrü Usta. Bir parça ekmek de bana ver, ben de yiyeyim.
Tabii tabii. Herkese iyi seneler arkadaşlar. Nice nice yıllara mutlu, sağ, sağlıklı yıllar olsun.
Mutlu, sağlıklı şöyle.
Kimse hasta olmasın.
Amin.
Kimse bir şey olmasın.
Hastalarımıza Allah'ım acil şifalar versin. Tüm hastalarımıza.
Allah hastalara şifa versin.
Şöyle yumurtayı da tereyağlı Şükrü pişirdi arkadaşlar.
Evet.
O tuzsuz yiyor. Pul biber ekeliyor. Tuzsuz yiyor. Ben de tuzsuz yiyemiyorum. Benim yumurtam tuzlu olacak. Şöyle elimizle tereyağlı yine. Yüreği güzel insanlara, her şey güzel bakan insanlara kapımız açık arkadaşlar. Vallahi.
İnşallah iki bin yirmi dört yılda iyi geçer ya.
İnşallah sağlıklı, mutlu.
Vallahi.
Allah'ım. Vallahi elimizden yiyoruz arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor. Taze yumurta. <laughs> Şurada kaç tane yumurta aldık bugün?
Değil mi?
Kümesten. Nereden diyor kümesten?
Beş tane. Beş mi altı mı?
Beş, altı herhalde.
Üç, dört, altı, altı.
Biraz geç kalktık arkadaşlar. Dün yorulmuşuz. Dün misafirimizi yolcu ettik. Korgan'dan geldik. Ben hayvanları saldım. Şükrü Usta gitti. E, bir yerde odunumuz vardı. Onu aldı getirdi. Akşam evde buluştuk valla. Bütün gün dışarıdaydık yani. Hayvanların yanında da yere oturuyorsun, güneş var ama soğuk arkadaşlar.
Adamı yakıyor ya.
E, insan üşüyor. Bayağı da üşüdüm hatta. Baktım hayvanlar da çok güzel otluyor. Onları da öyle alıp gelmek istemedim. Bayağı da güzel otladılar. Bugün yine salacağım onları inşallah öğleden sonra.
Allah Melek Hanım anahtarın üzerine al.
Anahtarımı alayım. Şükrü Usta beni götürmeyecek belli oldu değil mi arkadaşlar? Neyse canı sağ olsun.
<laughs> Yok tamam tamam.
Demek ki e, erken de her gideceği yere de bayan da gidemiyor. Onun da işleri oluyor kendine göre, işi gücü oluyor.
Canı sağ olsun yeter ki.
Gideriz ya, gezdirmezsen sıkıntı yok. Sen yeter ki iste.
<laughs> Benim <laughs> gel sağ olsun, Allah razı olsun. Böyle işte arkadaşlar ya. Sizden de şöyle bir e, iki bin yirmi dördü hayırlısıyla inşallah böyle sabah kalktığımızda böyle huzurlu mutlu günler geçiririz. Tabii ki videolarda yine buluşacağız arkadaşlar. Keşke şöyle diyorum arkadaşlar, akşamdan beni Leman aradı. Melek abla işte bana şunu yazmışlar, bunu yazmışlar. Dedim ki takıntı yapma Leman'cığım. Ne yapabilirim yani? Bana da yazıyorlar. Canları sağ olsun dedim. Öyle o da biraz üzülmüş arkadaşlar. Ee, şimdi yine benim tabii ki Leman'la birkaç tane videom var. Onlar da gelecek. Lütfen kırıcı olmayalım. Biz ondan öyle konuştuk. Ben ona e, rica etmiştim. Bir haftanı benim yanımda geçirirsin inşallah filan diye. O da beni kırmadı, geldi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Tüm sevenlerimize kapımız açık. Kimseyi üzmek, kırmak değil niyetimiz arkadaşlar. Vallahi ben tanıdıysanız tanıdınız. Tabii ki güzel bakan insanlar zaten tanıyorlar, biliyorlar. Ee, Allah hepinizden yine razı olsun. İnşallah böyle e, daha güzel günlerde buluşuruz, görüşürüz. Burada size çayımızı ikram ederiz. Öyle dediğim zaman da kızıyorlar bana arkadaşlar. Aman boyuna da çaya çağırıyorsun falan diye diyenler de yazanlar da oluyor. Ee, ben davet ediyorum. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Yapacak bir şey yok. Sevenlerimiz geliyor zaten, seven dostlarımız.
Melek Hanım, insanın misafiri gelir ya.
Evet, misafir gelir arkadaşlar.
Gelecek tabii.
Kalabilir. Yani ben de o bir, ben de o bir ablası gibi e, gördü.
Kalabilir.
Öyle öyle kaynaştık yani.
Kime ne?
Lütfen e, kırıcı olmayalım arkadaşlar. Yine videolarım da gelecek. İnşallah bu videomu da bugün sizlerle paylaşacağım. Allah nasip ederse. E, bir tane e, Fatma e, Tistepe vardı. E, onu daha göremiyorum burada. E, vallahi inşallah iyidir. Hasta falan değildir. Buradan da selam olsun. Arkadaşlar e, şimdi artık yorumlarda olsun, e, ben sizlere hep okuyor okuyor. E, kimin nerede olduğunu biliyorum. E, yani burada olduğunuzu biliyorum. Tabii ki herkes istediği yere e, gidip izler, çıkar, gelir.
Evet, izleyebilir.
Herkes özgürdür. Allah herkesin yolunu açık etsin. E, herkesin yiyeceği bir ekmek varsa bir parça ekmek, o Allah onu nasip eder. Herkes gönlünün ekmeğini yer, değil mi? E, buradan da sizleri sevdiğimi e, ifade etmek istiyorum. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. İnşallah sizler de kahvaltınızı yapmışsınızdır. Biz de şimdi kahvaltıya devam edeceğiz. Biz e, yarın görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Tabii ki e, videolarım da gelecek. Yarın işte birkaç günlük videolarım var. İnşallah onları da izlemenizi istiyorum. Tabii ki izlersiniz sonuna kadar da. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Mutlu seneler, huzurlu mutlu seneler, sağlıklı seneler olsun.
İyi seneler.
Rabbime emanet olun. Ellerine sağlık Şükrü Usta.
Afiyet olsun.
Gelsene, niye duruyorsun burada?